Merhaba sevgili izleyenler, bu videomuzda Philips Hue aydınlatmalarla Philips Ambilight özellikli bir televizyon birleştiğinde ortaya çıkan efsane ambiyans hakkında konuşacağız. Philips gerek Hue aydınlatmalarla gerekse Ambilight teknolojileriyle ambiyans aydınlatmalarına fazlasıyla önem veren bir firma. Bu konuda da tartışmasız en iyisi diyebilirim. Ben evimde bu gördüğünüz Hue aydınlatmalarını kullanıyorum. Burada bir adet başlangıç kiti var. Başlangıç kitinin içerisinde üç ampul, bir kumanda ve bir de bridge dediğimiz köprü var. Bunun haricinde iki adet Hue Bloom var ve bir de çalışma masamda gördüğünüz Hue şerit L E D'im var. Bunlara ek olarak iki adet Hue Play sipariş verdim. Onlar da yolda. Onlar için ayrı bir video çekeceğim. Bunların haricinde bir de Ambilight özellikli Philips Android televizyonum var. Nedir bu Ambilight derseniz, televizyonun arkasında dahili L E D ışıklar var. İzlediğiniz görüntüyle birlikte aynı renkleri yakarak bir derinlik sağlıyor. Bu şekilde izlediğiniz şey sizi daha çok içine çekiyor. Mesela bu görüntüde kamera döndükçe yeşillerin ve mavilerin duvara olan yansımasında döndüğünü görebiliyorsunuz. Gerçekten oldukça güzel, oldukça etkileyici bir özellik. Bu noktada Hue ampulleri de bu sisteminize bağladığınızda eşsiz bir deneyim ortaya çıktığını söyleyebilirim. Elimdeki ampullerden iki tanesini yandaki kitaplıkların üst kısmına konumlandırdım. İki tane Hue Bloom'u da yine aynı şekilde televizyonun alt kısmına konumlandırdım. Bir adet ampulüm kaldı. Onu da arkamda kalan abajura taktım. Normalde salonun diğer ucuna yerleştirerek tüm odanın aynı ambiyansa uymasını sağlıyorum. Size de bu şekilde kullanmanızı tavsiye ederim. Hue'ları televizyonumuza bağlamadan açtığımızda bu şekilde sarı yanıyorlar. Şimdi bir de televizyonumuza bağlayalım ve nasıl bir deneyim yaşayacağız birlikte görelim. Televizyonumuzda tüm ayarlar kısmına geliyoruz. Burada Ambilight menüsüne giriyoruz. Bu menüde parlaklık, renk gibi ayarlarını yapabilirsiniz. Ben genelde canlı parlaklıkta kullanıyorum. Çok daha net oluyor renk geçişleri. Burada Ambilight artı Hue menüsü mevcut. Buraya tıklıyoruz ve yapılandır diyoruz. Burada köprümüzü buldu. Tabii köprüyü bulabilmesi için televizyonunuzun ve köprünüzün aynı ağda olması gerekiyor. Aksi takdirde köprünüz buraya gelmeyecek. Sonraki deyip ilerlediğimizde köprünün üstündeki düğmeye bir kez basmamızı istiyor. Bastığınızda da ekrana köprünüze bağlı olan tüm aydınlatmaları getiriyor. Burada çalışma masamdaki şerit led haricindeki bütün aydınlatmalarımı salonda kullanacağım. Seçtiğinizde bir kere beyaz yanıp sizi uyarıyor. Buradan anlayabilirsiniz hangi ışığı seçtiğinizi.
Tamam dediğinizde de yapılandırma ekranı gelecek. Burada son butonuna basmadan önce ışıklarınızın yerini mutlaka belirtmeniz gerekiyor. Aksi takdirde senkron bir şekilde çalışmayacaktır. Bu ampullerin tek tek konumlarını belirtmeniz gerekiyor. Seçtiğiniz ampul yine ufak bir sinyalle sizi uyarıyor. Bu şekilde yine anlayabilirsiniz hangi ampulü seçtiğinizi. Bu açılan ekranda televizyonunuzun sağında mı, solunda mı, aşağısında mı, yukarısında mı bunu seçiyorsunuz. Daha sonra uzaklığını seçiyorsunuz, yakın mı, uzak mı? Son olarak parlaklığını da değiştirebilirsiniz. Ben genelde en parlak kullanmayı tercih ediyorum. Aynı şekilde diğer aydınlatmaları da hızlıca konumlandıralım. Evet, konumlandırmamız bittikten sonra şimdi son butonuna tıklayabiliriz. Ve hazır. İşte karşınızda efsanevi bir izleme deneyimi. Philips televizyonlarla ilgili birkaç yorumda bulunmak istiyorum. Bu televizyonlar çok yüksek parlaklık değerlerine sahip değiller. Hatta teknoloji mağazalarına gittiğinizde en düşük parlaklığı bu televizyonlarda görebilirsiniz. Bu sizi yanıltmasın çünkü bu televizyonlar adı üstünde ambilight, yani ambiyans aydınlatmalı televizyonlar. Dolayısıyla genelde Hue aydınlatmalarla destekleseniz bile loş ışıkta izlemeniz gereken televizyonlar. Zaten yüksek ışıkta bu ambiyans aydınlatmasının çok bir avantajı olmayacaktır. Ekranlar L G gibi, Samsung gibi televizyonlardaki gibi aşırı parlak olduğunda gerçekten gözünüzü yoruyor loş ışıkta. Bu televizyonlar o konuda mükemmel diyebilirim. Hue ile desteklediğinizde de eşsiz bir deneyim sunuyor. Hue aydınlatmalar biraz pahalı, evet doğru. Ama hem özelliklerini göz önüne aldığınızda hem de bu keyif için gerçekten değiyor verdiğiniz paraya. Buna emin olabilirsiniz. Peki bu ambilight özelliğini sadece Philips televizyonlarda mı kullanabiliyoruz? Yani illa ambilight özelliğinin olması mı gerekiyor? Bu sorunun cevabı hem evet hem hayır. Şöyle ki Hue Sync isminde bir cihazı var Philips'in. Bu cihaz H D M I ile televizyonunuza bağlanıyor ve görüntünün renklerini H D M I aracılığıyla alıp Hue aydınlatmalarınıza iletiyor. Bu şekilde senkron bir görüntü elde edebiliyorsunuz farklı televizyonlarda da. Ancak bu ürünün Türkiye'de resmi satışı yok. Bildiğim kadarıyla yurt dışında da artık satışı yok. Türkiye'de birkaç satan var ama televizyon parasına satıyor gerçekten. Yurt dışında bile bulması çok kolay değil bu ürünü. Dolayısıyla bu yüzden teknik olarak mümkün ama oldurması zor. Yani o paraya yeni bir Philips televizyon alabilirsiniz. Bu videomuzun da sonuna geldik. Bir sonraki Hue videomuzda bunu bilgisayarla nasıl kullanacağınızı inceleyeceğiz. Monitörler için çünkü Ambilight teknolojisine gerek yok. Bilgisayarınıza kurduğunuz bir yazılım ile bunu kullanabiliyorsunuz. Bunun için Hue Play'lerimi de kullanacağım. Hue Play'ler geldiğinde bu konuyla ilgili de bir video hazırlayacağım. Eğer videomuzu beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.